Yavuz Sultan Selim. Büyüdüğünde Doğu'nun fatihi olacak olan Yavuz Sultan Selim on Ekim bin dört yüz yetmiş tarihinde Amasya'da dünyaya geldi. Babası ikinci Bayezid, annesi Gülbahar Hatun'dur. Yavuz Sultan Selim küçüklüğünden itibaren ilim öğrenmeye meraklı bir şehzadeydi. Dedesi Fatih Sultan Mehmet bir hocasından Şehzade Selim'in çok büyük işler başaracağını söylemesinin ardından onunla özel olarak ilgilenmiştir. Şehzade Selim gençlik yıllarından ölümüne kadar yapılı bir fiziğe sahipti. Yani pehlivan yapılıydı. Deli dolu bir şehzade olan Selim, Trabzon sancağındayken Gürcülerle çok savaşlar vermiştir. Safevilerin Anadolu'da serbestçe gezinmesine ses etmeyen babası ikinci Bayezid'in aksine o Safevi içlerine akınlar düzenliyordu. Babasının otuz bir yıllık saltanatında cenge hasret kalmış Yeniçeri ve çeşitli asker sınıfları hep Şehzade Selim'in yanında yer almışlardı. Bayezid yaşlandığında tahtı en büyük oğlu olan Ahmet'e bırakmak için onu payitahta çağırmıştı. Bunu duyan Şehzade Selim yanındaki Yeniçerileriyle beraber payitahta hareket etti. Babasıyla verdiği savaşı kaybetmesine rağmen babasının tahttan feragat etmesiyle bin beş yüz on iki yılında kırk iki yaşındayken tahta geçti ve kardeşlerini ileride taht kavgası çıkmaması için katletti. Tahta geçtiğinde Osmanlı sıkıntılı günler yaşıyordu. Bu karışıklıkları gidermek için yıllardır Anadolu halkına ve Osmanlı'ya rahatsızlık veren Safevilere sefer düzenledi. yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dörtte Safeviler ile Osmanlılar Çaldıran'da karşı karşıya geldi. Tarihte Çaldıran Savaşı olarak anılacak savaşı Osmanlı kazandı ve Şah İsmail burada canını zor kurtardı. Bu sırada Kansu Gavri ile Yavuz Sultan Selim arasındaki gerginlik sebebiyle Sultan Selim rotasını İran'dan Memlüklülere çevirdi. bin beş yüz on altıda Mercidabık'ta karşılaşan iki ordu arasında geçen savaşı Osmanlı kazandı. Kansu Gavri savaş meydanından kaçarken atından düşerek öldü. Bu savaşın sonunda Osmanlı, Suriye, Lübnan, Ürdün ve Filistin bölgelerine hakim oldu. Kansu Gavri'nin Mısır'daki oğlu Tomanbay'a elçi gönderen Yavuz Sultan Selim, kendisine biat etmesi halinde ona Kahire emirliğini vereceğini belirtti. Ama Tomanbay, Yavuz'un gönderdiği elçileri öldürerek cevabını Yavuz'a vermiş oldu. Bunun üzerine Mısır'ın üzerine gitme kararı alan Yavuz Sultan Selim, kısa sürede toparlanıp Mısır seferi için yola koyuldu. Ordunun büyük ısrarlarına rağmen İstanbul'a dönmeyip Mısır'a doğru hareket etti. Önlerindeki Sina çölünün geçilemeyeceğini söyleyenlere itibar etmeden yola devam etti. Ama ısrarcı bir şekilde geri dönülmesini isteyenlerin başlarından Vezir Hüseyin Paşa'yı idam ettirerek bu söylemleri susturdu. Ama söylenenler gibi olmamış, Allah'ın yardımı ve izniyle Sina çölünü on üç gün gibi kısa bir sürede aşmışlardı. Kısa bir sürede Kahire önlerine gelen Osmanlı ordusu mevzi almışlardı ama El Mukaddem Dağı ile Nil Nehri arasını çok iyi tutmuş bir Memlük ordusu vardı. Geriye iki seçenek kalıyordu. Ya Nil Nehri'nin karşısına geçilip arkadan dolaşıp saldırı yapılacak ya da El Mukaddem Dağı'nın arkasından dolaşılacaktı.
İlk seçenek pek mümkün gözükmüyordu. Zira Nil Nehri'nin karşısında da Memlük askerleri mevzilenmişlerdi. Bunun üzerine El Mukaddem Dağı'nın arkasından bir gece yarısı dolanan Yavuz Sultan Selim ve ordusu merkez orduyla eş zamanlı yapılan bir saldırı sonucu zafere ulaşmışlardı. Memlüklülerin kumandanı Tomanbay kaybedeceğini anlayınca Yavuz'un çadırına saldırıp onu öldürme planı yaptı ama plan tutmamıştı. Yavuz Sultan Selim yerine çadırda bekleyen Sinan Paşa'yı şehit etmişti. Ama zafere ulaşan Osmanlı ordusu Mısır'ın tamamına kısa sürede hakim olmuştu. Bu savaştan sonra da halifelik Osmanlı'ya geçmiştir. Yavuz Sultan Selim bin beş yüz yirmi yılında elli yaşındayken Şirpençe denilen bir çıban yüzünden Hakk'ın rahmetine kavuştu. sekiz yıla seksen yıllık başarılar sığdıran Yavuz Sultan Selim Han hazineyi de ağzına kadar doldurmuştur. Vasiyetinde ise şunu belirtmişti. Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin. Aksi halde hazine-i Hümayun benim mührüm ile mühürlensin. Yavuz Sultan Selim okumayı ve yazmayı çok seven bir padişahtı. Çok okumaktan mercek takarak okuduğu dahi söylenir. Aynı zamanda çok usta şiirler yazan Yavuz Sultan Selim'in meşhur bir şiiri şöyledir. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dostum sandın, belki ol ağyar olur. Sadıkane belki ol alemde dildar olur. Yar olur, ağyar olur, dildar olur, serdar olur. Bu satırları aşağıdan yukarıda okusanız, soldan sağa da okusanız aynı manaya gelmektedir. Aynı zamanda çok iyi satranç oynamasını da bilen Yavuz Sultan Selim Han, şehzadelik dönemlerinde bileğini büken görülmemiştir. Hatta Şah İsmail ile satranç oynayıp yendiği dahi söylenir. Çok bilinen bir yanlış olan gördüğünüz portre Yavuz Sultan Selim'e ait değildir. Çünkü Yavuz Sultan Selim süslü giyinmeyi sevmezdi. Hatta bir sefer dönüşünde oğlu Süleyman'ı süslü bir vaziyette görünce "Bre Süleyman, validene giyecek şey bırakmamışsın" demiştir. Yavuz Sultan Selim sert mizacının aksine çok duygulu ve vefalı bir insandır. Çok hayırsever biri olması da onun hayran kılınası özellikleri arasındadır. Yavuz Sultan Selim ile alakalı anlatacak şey bitmez ama biz burada tadında bırakalım. İsteğiniz doğrultusunda belki bu konuyla alakalı başka bir video çekebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İstek ve görüşlerinizi de yorumlar sekmesinde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.